bir. on dokuzuncu yüzyıldaki tüm insanlar şu an iki dakikada çekilen fotoğraf sayısı kadar fotoğraf çekememişti. iki. Ahtapotların üç tane kalbi vardır. üç. Ananas aslında meyve değildir ve resimde görüldüğü gibi büyür. dört. Bal güneş görmediği sürece asla bozulmaz. beş. Leonardo da Vinci aynı anda bir eliyle yazı yazıp diğer eliyle resim yapabiliyordu. altı. Duck Hunt aslında iki kişilik bir oyundur. İkinci oyuncu ördeği kontrol eder. Denemesi bedava. yedi. Eğer Jüpiter dünyamıza ay kadar yakın olsaydı bu şekilde görünecekti. sekiz. Gökyüzündeki yıldız sayısı dünya üzerindeki tüm plajlardaki kum tanesi sayısından fazladır. dokuz. Her beş bin bebekten birisi anüsü olmadan doğuyor ve hastane ortamında anüs yapılması gerekiyor. on. İlk Star Wars filmi yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yayınlandığında Fransa'da hala giyotin ile idam yasaldı. on bir. İnsan D N A'sı yüzde elli oranında muz D N A'sı ile aynıdır. on iki. Kaju olarak bildiğimiz çerez aslında kaju meyvesinin sapıdır. on üç. Kum taneleri mikroskop altında böyle görünür. on dört. Kuzey Kore ile Finlandiya'yı ayıran tek ülke Rusya'dır. on beş. Mario blokları eliyle kırar, kafasıyla değil. on altı. Mavi balinaların kalbi o kadar büyüktür ki bir insan atar damarları içerisinde rahatlıkla yüzebilir. on yedi. Plüton keşfedildiği tarihten itibaren bir kez bile güneşin etrafında tam tur dönmemiştir. Bu yüzden artık bir gezegen olarak kabul edilmiyor. on sekiz. Rusya, Plüton'dan daha büyük bir yüz ölçümüne sahiptir. on dokuz. Su aygırının sütü pembe renklidir. yirmi. Yer fıstığı aslında bir baklagildir ve toprağın altında büyür.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilginaryus, her şeyi bilen adam.